Doğdun anne. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Tersini de koymuş.
Alkışlasana.
Dilek oraya.
Aha gol ah be, gitti gitti top.
Orada orada o bir tane şey orada.
Çok kötü hata yaptılar. Dilim birleşmiyor. Şu kadar. Dur bekle. Bir de bak bana biraz dur bırakacağız.
E siz nasılsınız kızlar?
Tamam onu açacağım. Dur gel.
Sağ olun, sağ olun.
Onu buraya, buraya koy açayım.
Ahvallarınız iyi midir? Yaxşı mıdır?
Üfle.
Arkama ne oldu?
Bana taraf bak, bir tane bak, bir tane bana taraf bak.
Eren ögümüzü örttük ki göremiyorum bir şey. Gelin
Mam ben bak.
Tamam.
göremiyorum.
Ha.
Baba. Babaanne şunu da üfle.
Alkış yapın.
Nerede gelebilir?
Bismillah nece böyle yaşlara.
Amin amin inşallah.
Kestim mi o güzel, güzel şekli kestim mi o güzel şekli?
Sen yine niye açtın?
Orasını kesmeye
<laughs> Yedir kızım.
Bayram burasını hep çekmedi.
Tamam ben çektim çektim. Çektim kızım çektim. Anaya benzemiş mi?
Evet. Aynısı be fotoğrafın aynısı.
Resmini de mi yaptırmışlar?
Tamam hadi şimdi, şimdi misafirlere çeker. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Evet. Ha. Zeliha kızımızdan babaannelerinin hediyesi. Evet.
Ay Allah.
Çınar'ın hediyesini de versin şimdi. Çınar hediyesini versin anaya şimdi oğlum.
Bey onları götür. Küçük hediyemizi götürüp verir misin Çınar Efendi?
Zeliha sen verdin mi?
Kalk kalk.
Verdim.
Kalk kalk öyle ben seni. Götür sen de Rüveyda.
Emir. Emir.
Ölürüm be. Oy oy. Ölürüm ben bana.
Emir, Emir bak bakayım oğlum.
Ha dur Emir.
Sen ölmüş acından bu çocuk. Sen çok mu acıktın ula? Eha, Emir Taha'nın babaanneye hediyesi.
on üç numara kim?
Bunu da çektik.
Allah razı olsun.
Sayesinde gol.